Hepinize merhaba. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün, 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 bugün. Bu ses size geliyorsa yapabileceğim bir şey yok. Video çekmem lazım. Yani bugün madene ineceğiz ve elmas set olacağım veya şu bizim vampir, vampire moduyla gelen set olacağım. İkisinden birini olacağım. Güzel anlar çıkarsa büyük ihtimalle şuraya başa bir yerlere koyarım. yüzde seksen sekiz. Dur. Şuradan bir en azından fly'ı geri aç. Şu uçmayı bir çözemedim ya. Kılıncı almaya geldim. Arkadaşlar sabahtan beri adamlar tadilat yapıyor. Kiralık evlerde tadilat yapılıyor. Bu nasıl iş? Neyse salla. Size önemli olan şey benim çoğu zaman video çekmem. Çekiyor mu? Evet çekiyorum. Devam çok da umurunuzda oldu. Bu videoyu editleyeceğim. Kesinlikle editleyeceğim. Kesinlikle. Çünkü bu videoyu doğru dürüst boş yerleri keserek güzel anlar bırakarak yapmak istiyorum. Hemen bir maden bulalım. Artık biraz da olsa materyale ihtiyacım olduğu için madene iniyorum. Bura güzel mi? Allah ne oluyor? Kanım tutmuş. Kör oldum. He. Beni yine götürmüş. Mantığa bak. Aha. Galiba biraz güzel. Bir de demir stoğum azaldı. Demir de almam lazım bayağı. Azalmak ne kelime doğrusu. Bitti demir stoğum, bitti. Oo, bunlar bana lazım. Ben bunlarla ben bunlarla ne yapacağımı biliyorum ya. Şunları al. Bulmam iyi oldu. Bunlarla yapacağım şeyi çoğu kişi anlamıştır diye düşünüyorum. Vallahi elması kullanacağım. Normalde Nether macerası, macerasına çıkma gibi planım vardı. Ama şimdi birazcık Nether macerası ekleyecek ya. Ama diğer videoda çıkacağım işte. Diğer videoda da Nether'a gideceğim. Nether.
Yani ee, bana bakır lazım olacak ya. Al şunları. Oy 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 oy. Burada kaldım sandım. Uf. Arkadaşlar bir beğenirseniz veya yorum atarsanız mükemmel olur. Abi, ama her zaman <clears throat> ama her zaman dediğim gibi beğenmezseniz de o kadar sıkıntı değil. Gel. La ben niye geri dönüşmüşüm? Korktum. Bir, ben niye geri dönüştüm? İki, ben niye geri dönüştüm? Kanım bittiğinde dönüştüm. Oh. Vay am. Neyse. Bu sahneyi kesin videonun başına koyacağım. Veyahut da kapağında patlama olur. İkisinden biri olacak. Gel. Gel gel gel. Ya. Tüm creeper'lar da patlıyor. Bu sahneyi kesin videonun başına koyacağım ya. Az sonra yazacağım. Altın mı? Oh, altın. Hiç bulamadım şu ana kadar. Güzel oldu. Aha, amatist. En isteyeceğim şey. En isteyeceğim şey değil, hatta en istediğim şey. Bırakmam lazım galiba ama hepsi olgun. Ee, bu bölümde maden yapıyoruz yani. Çok epik bir an geçer mi? Çok düşündüğüm söylemez. Ama güzel anlar geçer. Şimdi biraz önceki an örnek. Altıma hiç kimseye dalga... Ana.
TikTok'ta görüp durduğum bir şey var. Hatta YouTube'da izlediğimde de görüyorum. Şaka şaka. Boş verin, dalga geçmek amaçlı olmasın. Hiç uğraşmak istemiyorum. Sese bak, sese çok güzel. So good. Öncelikle bir şuranın hepsini kırayım. Benim bununla bir planım var çünkü. Hani kırmızı yol severler ya. Ben amatist yol sereceğim. Kırmızı yol yerine amatist yol sereceğim. Ve bu çok garip bir şey olacak ya. Boşver. Bu yukarıdaki şey ne ya? Boşluk mu bu? Bu ne? Neyse. <clears throat> Of, bulduğum şeylere bak. Bir buçuk, bir buçuk iki stek olur ya. Bir de bir tane şu an çoğaltma makinesi eklenmiş. Onu da kullanırım biraz. Ama redstone lazım. Bayağı bir redstone lazım. Devamı kolay. O zaman onda shulker da çoğaltılıyordur. Shulker da çoğaltılıyorsa tabii ki çok kötü bir şey. Videosu çeker miyim? Düşünmüyorum. Çünkü çalıntı diyebilirsiniz. Bunu ben de azıcık kabul ederim. Çünkü çoğu o fikirleri ben bulmuyordum. Ama önceki fikri, yani örnek ilk attığım videoyu kendim buldum. Bir buçuk yıl önceki ilk videolara tıklarsanız görürsünüz. O çoğaltma bug'ı benim bulduğum bir bug. Şans eseri değil kesinlikle. O benim bulduğum bir bug. Ne oluyor oğlum ya?
Arkamdan dolaşıp gelmiş. İki ikilik bir blok yeri var mı? Yok, ama öldürürüm bence. Ama setim yok işte. Hemen şuraya bir kazacağım. Dur bir dakika. Gel. Ender Pearl işime yarayabilir. O yüzden alıyorum. Gel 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 gel. Gel korkma. Geliyor ama nereden işte. Güvenmiyorum. Şimdi çıkacak, tek atacak kesin. Şurada. Ha tamam. Ya kaçma. Kaçıyor korkak ya. Aha aldım. Ender Pearl işime çok mu yarar az mı? Bilemem ama işime yarayabileceğini tahmin edebiliyorum. Oo, dungeon çok iyi. Şunları alıyorum. Kova aldım. Ben burayı farm yaparım, çok güzel bir tane. Zaten bunu yapamayan da yani Minecraft'ı oynuyorum demesin bence. Bunu yapamayan kişi varsa cidden Minecraft oynamadım desin ya. Allah'ıma Minecraft oynamadım desin. Çünkü bunu yap bunda yapman gereken şey altı kır. İstersen şöyle, istersen şöyle. Tüm yeri kır. Benim köylülerime mi sen göz dikiyorsun? Koyarım ha. Sen de bana niye vuruyorsun? Hayır. Ne oluyor? Bak gece görüş ne bana gelmiş şu an.
Geri fly'ı açtım. Şimdi o zaman gelin buraya bir farm yapalım. Zaten uzun sürmüyor. Maden dedik. Maden yarısında olduğumuz zaten. Şu anda madendeyiz. O zaman gelin size hem bunu da öğretmiş olayım. Bilen çok kişi vardır ama yine de gösteriyorum. Merhaba zombiler. Ya bir durun. Tamam. İlk satır böyle. Burayı iki üç aşağı indirsem Allah. Bura nere? Neyse. Aa, aman umurumda değil. Selamünaleyküm. Bu yeter. Mantığa bak. Bu Vein Miner modunu bulursam size bedava bulursam veririm istediğiniz bir zamanda. Modlar için arkadaşlar Instagram'a gelin. Takip etmenize gerek yok. Sadece gelsiniz yeter. Yani şu an Instagram'da o kadar da takipçi kasmaya çalıştım söylenemez. Yani sadece şey, Instagram'a gelin bana abi şey istediğinizde deyin, modlar nerede deyin. Ben size çoğu modu şey atarım. Veyahut da istediğiniz modu atarım bir tek. Büyük ihtimal istediğiniz modu atarım. Bak. Bunu kır. Bak işte ilki düştü. Bu şekil çalışıyor. Şuraya su koyacağız. Şurada da ben olacağım. İki blok ötede mi ötede. Orada da bir tane sandık olacak. O şekil. Şimdi şurayı açıyorum. iki üç. Bu yeterli olur. Buraya suyla düşecekler. Ben de şurada böyle slab milap bir şey olacak. Oradan ben de pat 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 vuracağım. <clears throat> Bunun gibi. Ama şurada slab olacak, milap olacak. O şekil olacak. Aynen. Rahat yapılan bir farm bence ya bak. Yani en kötü bu şekil bile yapılıyor. Of, of. What the? Hemen bir şuradan çıkacağım. Ne oluyor oğlum ya?
Ha benim kanım bitmiş. Ben de niye uçamıyorum diyorum. Hı. Hey merhaba. Ben şimdi şuranın bir koordinatını alayım. Geçersiz komut uçuyorum diye. Bir bloğa yakalamam gerek. Ee, merhaba vampir. Vampir. Aha da şurada demir var. Kürekle mi kıracağım ben? Niye kürek aldım elim? Şuradan al şunu. Ay. Ay. Ben artık bence buradan çıkayım. Bir envanter düzeni yapayım. Diğer videoda olmadı geri giderim ben. Ama şimdilik yeter gibi duruyor. Yeterince fazla şey topladım. Önden girdim, arkadan çıktım. Mantığa bak. Şuradan girdim, şuradan çıktım. Neyse. Şimdi topladığım çoğu eşyayı uzandım arkadaşlar. Bir de garip garip sesler çıkma ihtimali bir tık var. <coughs> Ay. Bir de bir, bir yere mutlu gastı koyacağım. Şu an kayışım olmadığı için bir de onun yanında olamayacağım için büyük ihtimalle. Her videoya girince gideceğim, yanına bakacağım. Büyümüş mü büyümemiş mi? Öh. Kayışım var ama dokuza dokuzluk bir alan koyacağım. Ha doğru, şurada vardı. Hey merhaba. Kamış bahçesinde mahvettim. Vampir suyu geçirmiyor. Ben geçiyorum mantığa bak. <clears throat> Tam tersi. Vampir suyu geçiriyor. Vam Arkadaşlar benim beynim yandı, beni boş. Çok zamanım yok. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Ya sonsuz su niye olmuyor? Aha oldu. Koş koş koş. Koş koş. Okey. Ne oluyor? Etraf ne zamandır kararıyor bir de. Şuradan bir kova su alacağım. Şurayı maksimum yaptım. Aman. Şu dağın içini biraz deleceğim. Bir dakikada bunu yaparım. Yapamazsam videoyu uzatma gibi bir şansım da var zaten. Ben video dışı bir en azından kazma seti yapmam lazım. Okey. Buraya yeterli olur. Yani bana güncellemede ışık alması gerektiğini söylemediler. Almazsa suçlanma. Dur. Artıyor tamam. Sakın ölme. Tamam gidelim. Doğduğunda zaten oraya sıkışacak kalacak. üç, iki, bir. <clears throat> Olmadı. Neyse. <coughs> Neyse. Son öksürüşümü zaten videoyu kapatacağım. Video bu kadar da. Şu kalkanı da çıkart. üç, iki, bir, bir buçuk, bir seksen oldu. bir yirmi. Video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. Umarım beğenmişsindir. Beğenmediysen ne diyeyim? Ee, yorum atarsan mutlu olurum. Neyse. Hadi bay bay. Hay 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 hay.